Bir kez daha fırtına öncesi bir sessizlik hakimdi. Zeliha, gözlerinde kararlılıkla konağın koridorlarında yürürken arkasında bıraktığı fısıltılar artık sır olmaktan çıkmıştı. Elmas'ın gerçek yüzü yavaş yavaş ortaya çıkarken, Narin'in sessizliğinden doğan fırtına tüm dengeleri sarsmak üzereydi. Mahmut, yıllardır sakladığı büyük sırrın açığa çıkma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Bu kez köşeye sıkışmıştı. Ne kadar güçlü görünse de gözlerindeki tedirginlik, içindeki çöküşü gizleyemiyordu. Öte yandan Karan, artık sadece intikam için değil, sevdiği kadını korumak için de savaş veriyordu. Düşmanları her geçen gün daha da sinsileşirken, onun yapacağı en ufak bir hamle her şeyi altüst edebilirdi. Ayşe, annesinin geçmişine dair öğrendiği gerçekle sarsılmıştı. Bu yükün altında ezilirken bir yandan da yüreğine düşen aşkın ateşiyle mücadele ediyordu. Ama her aşkın bir bedeli vardı. Bu bedel sadece kalp kırıklığı değil, hayatla sınanmaktı. Konağın duvarları artık sır tutmuyordu. Bir bakış, bir fısıltı bile yangın başlatmaya yetiyordu. Her şey çözülmek üzereyken, beklenmedik biri kapıda belirdi. Bu kişi geçmişin tozlu defterlerini açacak ve dengeleri kökten değiştirecekti. Ve son sahnede, göz göze gelen iki düşman, silahlar çekilmeden önce sözler dökülüyor, büyük hesaplaşma artık kaçınılmaz bir sona doğru ilerliyordu. Bu bölümde hiçbir şey göründüğü gibi değildi ve herkes, gerçeğin ne kadar yakıcı olabileceğini bir kez daha öğrenecekti.